Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir faili meçhul bir olayı çözmeye çalışıyoruz. Aspiratörümüz var. Aspiratörümüzün ışığı düğmesini görüyorsunuz, bu şekilde bastırıyorum. Bıraktığımda kalmıyor. Normal bastırdığımda böyle kalması lazım. Evet, şimdi bunu sökeceğiz. Bakalım neden yapıyor. Daha önceden bayağı bir operasyon yapmışız biz buna. Arkadaşlar, anahtarın içini söktük. Şurada küçük bir parça var. Bakın şu parça bu şekilde böyle anahtarın takılı kalmasını sağlıyor. Şimdi bu yerinden çıkmış. Biz bunu böyle yerine oturtturacağız tekrar. Bunu yerine oturtturduktan sonra yayımızı takacağız. Hatta şöyle yayımızı ters takalım ki o parçayı bastırsın, çıkmasını engellesin. Kameramanlığımı da kızım yapıyor. Betül yardımcı oluyor bize. Şu şekilde bunu yerine takabilirsek. Evet, bakın. Bakın yine çıktı yerinden. Yani bunun takılı kalmayışının sebebi şuradaki şu demir. Biz o demiri yerine oturtturup üstüne başka bir yay parçası takalım. Yay taksak olmaz. Biraz daha bize geniş bir yay lazım. Şu şeyi de bastıracak şöyle. Evet, bu biraz daha uygun. Yani şu yay parçasının yerine şunu takacağız. Elimizdeki yay parçasını. Şimdi öncelikle bunu yine yerine oturtturalım.
Şimdi çalışmayı mutfakta yaptığımız için malzemelerimizin tamamı yanımızda değil. O sebeple de daha önce de söylemiştik ya size. Alet işler el övünür. Şimdi diyor ki bunun yarısını kesmelisin diyor. Kim diyor? Malzeme kendisi söylüyor bize. Konuşuyor. Diyor ki yarısını kes. Olmuyor diyor. Evet arkadaşlar. Söktük. Size gösterdiğimiz gibi o parçayı oraya takmak istedik ama takamadık. Şimdi içerisinden bunu kesip yerine şu şekilde bir switch bulduk. Bunu dedik acaba buraya takabilir miyiz? Baktık bu da biraz teferruatlı olacak. Sonrasında şu malzemeyi kullanamayacağız. Şunu yenisini alıp değiştirmek gerekiyor bu tip işlerde. Ama hani günü kurtarmak adına bizler şey yaptık. İçerisindeki yay parçasını ve o küçük parçayı söktük. Buradaki anahtar düğme kısmını biraz çıkıntılı bıraktık. Şimdi mesela şu şekilde kullanılabilecek. Yani yaylı olmadı da şu şekilde bastırıp işin bittiği zaman bu şekilde çekeceksin. Bakın mesela ışık yakmak istediğimizde basıyoruz. İşimiz bittiğinde de bu şekilde kapatacağız. İnşallah sizlere de faydası olur, olmuştur inşallah. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.